Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün günlerden Granny Chapter iki ile arkadaşlar beraberiz. Haydi oyuna başlayalım ve oyunun nasıl olacağını görelim. Oyuna başladık. Haydi. Evet arkadaşlar, gün bir. Oyuna başlayalım. Bakalım bu oyun da nasıl bir yol haritası izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım hızlı davranalım. Oyun bizde olsun. Yani oyun güzel bir oyun arkadaşlar. Bakalım yukarı aşağı. Aşağıya. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Belki biraz şok tabancası. Helikopter öğreniyorum arkadaşlar kaçarken. Helikopter sürmeyi öğreniyoruz arkadaşlar kaçarak. Devam ediyoruz. Şuradan arkadaşlar ben direkt aşağı gideceğim. Bu ne? Tamam, resim bulduk. Yani resim de önemli arkadaşlar. Şurada biraz arkadaşlar bekleyelim. Biraz etraf bir sakinleşsin. Ondan sonra çıkarız. Yani önemli arkadaşlar bu. Bakalım, bekliyoruz şu an sakince. Tamam, yemek yemeye gidiyorum diyor. Bırak o yemeğini yesin. Biz de rahat rahat oyunumuzu oynayalım. Oy, şuradan. I am hungry. Hadi git yemeğini ye, hadi git. Hadi beni yorma dede. Bak şuraya bakmam lazım. Belki burada silah vardır. Silah yok. Ama Granny var. Çok güzel, burada da bir şey yok. Şuraya bakacağım bir. Granny'den bir kurtulayım önce de. Önce bir Granny'den kurtulmam lazım. Gene biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani şu anlık aşağıda fazla item bulamadık. Galiba tüm itemler yukarıda. Hmm. Biraz bir tur atalım ya. Ölme ihtimalim yüksek. Ah. Neyse arkadaşlar, devam edelim. İyi gidiyoruz ya şu anlık. İyi gidiyoruz. Yani resmi bulduk. Şu an yukarı katta önce bir şeye bakacağım arkadaşlar. Lavaboya. Ondan sonra yukarı kata gideceğim. Hadi hadi bir zahmet uyanıver. Hadi hadi hadi. Daha kaçmamız gereken yollar var. Şu anlık devam ediyoruz. Burada bir tane tuzak var. Rahat verme, tamam mı? Tam tuvaletten çıkıyor arkadaşlar. Aha da yandınız siz. Siz yandınız. Siz şimdi yandınız. Gel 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 gel. Sana headshot yok. Sen de gel. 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 Gel gel gel. Ne ahası? Ben seni arıyorum. Ne ahası? Ben arıyorum seni. Aha diyecek olan benim. Aha. Buradan. Dur, şey, dur bir kontrol edeyim arkadaşlar etrafı. Silahla.
Bakayım burada ne var? Burada bu buji var. Buji galiba. Buji değil mi bunun adı? Evet. Şuradan aşağı gidelim. Şu teknenin şeyini atalım buraya. Şimdi harika. Mükemmel. Şuraları kontrol etmem gerek. Şuraları kontrol ettikten sonra burada bir şey, aha levye var. Levye işimi görür. Levye gerçekten işimi görür. Şu levye ben dur. Önce Granny. Önce Granny. Granny buraya gel. Granny gel buraya. Şunu bir at beş dakikalığına. Önce şu levyeyle bir işlerimi halledeyim. Ya şuradan. Ayor. Bir zahmet. Bakayım buradan hemen kapının kolunu verdi arkadaşlar. İyi. Tamam, kapının kolu aklımızda. Tamam, yukarısı için o da hazır. O ne? Resim burada. İki tanesi de aşağıdaydı. Biraz daha kontrol ediyoruz. Dedeciğim uyanmış. Dedeciğim. Tamam. Şunları aşağı atayım da bir ben. Şimdi kafa bir rahat olsun. Ben burayı açtım mı? Ha, bu iş görür. Bu lazım. Bu arada Granny uyanma ihtimali yüksek arkadaşlar. Aşağıda anahtar vardı. Bu resim burada kalacak. Öyle işte. Aha, bir resim de burada. Tamam. Bana uyar. At bunu bir tane. Silahım vardı. İyidir benim için silah olması. Gelsin. Granny çoktan uyanmıştır bence. Dedim, dedim bak. Granny uyanmıştır dedim. Çek elinden Granny. Gözüm ağrıdı ya. Şimdi sırayla hepsini yapacağız. Önce şu arkadaşlar. Şurayı bir açayım. Bakayım bana ne tür bir item verecek. Önce şundan bir kurtulayım. At. Aha da orada şu tüfek tüfek şart. O tüfek şart arkadaşlar. Yok abi, ben onu, bunu direkt öldüreceğim. Bunu saatlerce bay bayıltamayacağım. Gelsin buraya. Gel gel gel. Ben senin peşindeyim, gel. Gel bakayım buraya.
Çekil bakayım önümden. Helikopteri verdi. Ağlamaya gerek yok. Tamamdır. Şu base'in de bence aşağıda tarafı bir hallediveren. Şuraya atalım. O tamam, o tamam. Aşağıda galiba bir de şey vardı. Şunu da halledelim gidelim. Bence Granny uyanmıştır ya. Bakayım şunu açayım, iyi bir şey ver, işimi görür bu. İşimi görür bu da. Ha, Granny geliyor bu arada. Ben şu benzin doldurana kadar Granny herhalde bakar gider diye umut ediyorum. Şunu da dolduralım. İşte bak uyanmış bile. İlk orada şok tabancası var ya. Tamam, bunu da hallettik. Yok, bunu atmayacağım. Bunu atmayacağım. Niye atmayacağım onu da söyleyeyim. Attım az sese gelecek. Buji de var ha. Atalım, bujiyi de halledelim. Teknenin kolunu bulamadık değil mi? Tamamdır. Burayı hallettik. Şimdi direksiyon kaldı. Anahtar kaldı. Bir de buranın anahtarı kaldı. Sonra bitiyor. Hadi şunu da götürelim. Bu işimize yarayacak. Bu helikopterin kırık parçasını arkadaşlar tamir ediyor. Yukarıda. Tamam, gidiyor. Gelebilir arkadaşlar. Sakıncası yok bizim için. Biz gitmemiz gereken yere gitmemiz lazım. Oranın kapısını açtıydım ben. Tamamdır. Strese gerek yok. Arkadaş ben ne bileyim. Geliyor mu? Geliyor. Harika. Bak burada saklanacak bir yerimiz var. Saklanalım buraya. İyi, kapının kolunu da bulmuş olduk. Vay. Gelsin buraya, gelsin buraya, gelsin buraya, gelsin buraya. Ben de şuradan kaçayım. Şuradan kaçayım ben de kapının kolunu yapayım. İstediği kadar I C U desin. Ben oradan gitmeyeceğim. Umarım dede burada yoktur. Dede ben bir ara böyle düştüm. Dede. Dede gel gel. Granny. Heh. Granny merhaba. Tamamdır. Şu an hallettik arkadaşlar hepsini. Vay. <laughs> Tamam hallettik. Yani iyi olacak. Her şey çok güzel olacak. Vay be.
Tamam, burayı da hallettik. Ben burayı galiba açmadım. Bunun açılması lazım ama. Şimdi düş mermi orada. Şu anahtarı oraya açacağız. Hadi bakalım. Şuraya şimdi ben bir yukarı götüreyim bakayım. Burası tamam. Bir aa, direksiyon kaldı. Bir direksiyon kaldı. Aa, ondan sonra bakayım burada tamamdır. Yok. Halledeceğim, halledeceğim. Az bir şey kaldı. Dur bakayım bu ne veriyor? Hiçbir şey vermedi, harika. Kalkarsa hallederik. Hı hı. Yukarı çıkıyoruz. on numara. Ay. Bu arada silah ihtiyacımız olacak. Galiba şey de aşağıdaydı ya. Keşke onu atmayaydım ya. Şimdi Granny gelecek oraya. Boş yere atraksiyona girdim orada. Şunu da açalım bakalım. Bu içeride bize bir şey verecek mi? Hani verirse iyi olur ya. Vermedi. Biz çiftte galiba çiftte şey değil ya. Aşağıda Granny değil mi? Şuradan ben doğru inemiyor muyum ya? İlla atlamak zorunda mıyım ben? Şunu da alayım yukarı koyayım da. Hazırda beklesin. Vay. Vay vay vay. At şunu şuraya. Burada beklesin. Evet, kalktığımız gibi devam ederiz biz. Şimdi. Ulan o hırlama nedir? Uyuyor mu? Dedeciğim. Hadi son uykun olsun dedeciğim. <laughs> Gel buraya. Gel gel Granny. Şimdi. Uyuyor değil mi? Öldü mü acaba ya? Ay bu ölmüş. Ben şu çift ile gideyim bir yukarı. Hı hı. Şurada böyle bir şey bulurum da galiba onu kaybettim ya. Hı hı hı.
Yukarı çıkalım. Görevimizi tamamlayalım. Oyunu bitirmeye çalışalım. Aha. Dur şurası bana bir şey verecek değil mi? Şunu alayım ben. Hop bakalım. Bu anahtar iş görür. Bu anahtar iş görür. Görür de aşağı düşerse iş görür. Hayır. Ya. <laughs> Düş lan. Yalvarırım düş. Tamam düştü. Devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Evet. Dur ben buraya bir cephane yığayım da görün siz beni. Ya merak ettim bu nereye kadar gider? Aşağı düşmüş. Dur at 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 at. Dur bakayım bir. Gidiyor mu da? Oy bayağı oldu ha. Dur bakayım bir. Sadece meraktan bakıyorum ha. Buralar full cephane olursak ne olur acaba? Aa yok, bir yerden sonra gidiyor. Bak bir yerden sonra gidiyor. Bir yerden sonra gidiyor. Bam. Bam. Bak ulan vuramıyorum ha. Ulan aa. Lan dalga geçme benimle. Tamam vurdum. Aha da direksiyon kolu orada. Lan. Mermiler nerede? Bittik biz. Biz bittik. Direksiyonun kolu orada. Anahtar orada. Benzini taktık. Bu. Yaptık yani. Aşağı atlayalım. Uçağın kolu da burada. Ne oluyor lan? Dede uyuyor musun gene? Arkadaşlar her şeyi bulduk. Granny'i de bulduk. Kaçalım. Kaç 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 kaç. Tamamdır arkadaşlar. Dedeciğim, dedeciğim. Granny'ciğim. İnşallah beni <laughs> göremez. Göremez ki, göremez ki, Granny göremez ki. Oğlum kapıyı kapattım. Yani ben şu an her yerde olabilirim. Ama tek bakman gereken bir tek yer var. Sen de oraya bakmamak için kendini yırtıyorsun. Şu an beni bulmamak zor zaten. Sen beni bulmayarak en zor işi yapmış bulmaktasın zaten. Grebe hala burada yokum. Abi sen oradan daha gitmedin mi ya?
Daha oradan gitmemiş. Ay uyan hadi uyan uyan. Aa, bizim bitti her şey. Sadece bir şey kaldı. Tamamdır, hallettik her şeyi. Aç kapıyı. Gitti. Bir de gülüyor ya lan. Hoşuna gitti değil mi lan? Tamamdır. Anahtar burada mıydı? Anahtar bak burada olmayabilir ha. Anahtarı, anahtarı buldum gibi hatırlıyorum yani. Yalan yok bak. Anahtarı bir yerde hatırlıyorum bulduğumu. Abi sen... Neyse abi hiç yani ağzımızı bozmaya gerek yok. Edepli, ahlaklı bir yayın olsun. Pardon, bir video olsun. Yani edebimizi, ahlakımızı, her şeyimizi koruyoruz arkadaşlar. Tamam. Bu kadar. Yani çünkü aramızda edepli, ahlaklı olan insanlar var. Yani, yani biz de öyle olmaya çalışalım. Lan! I see you. Var mı lan aranızda? Benim aklımda bir yer var. Gene geldi. Gene geldi başımın belası. Lan sen ölmedin mi? Ya ben öldü diye gittim oraya, ölmemiş. Şimdi ben yukarıdan gidip silah almam lazım. Silahda mermi bulmam lazım. Merminin bulduğu yeri de biliyorum galiba. Ben o siz göreceksiniz. Hepiniz göreceksiniz. Sen gül gül. Bak bak bak. Şimdi sana var ya, mahvedeceğim seni. Aşağıda var mı biri? Yok gibi. Oğlum bir gözüm karardı lan. Bitireceğim sizi. Hepini... Aa, mermiler buradaydı mı lan? Dede sen oraya gitsene bir. Dede sen bir oraya git. Al, I see you. Ben buna sıkarsam mermi kalmaz. Şok tabancasını alamam. Kaç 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 kaç. Peşime takıldı psikopat. Kemiklerim kırıldı bu arada. Atlamaktan kemiklerim kırıldı yani. Gel buraya sen gel. Ben seni vurmadım mı ya? Şok tabancası burada. Ha burada.
Granny'ciğim nasıl gider? Şimdi Granny. Bize ne eksik? O tamam. O tamam. Bak şu an eksik olan bir şey arıyoruz. Sence Granny ne olabilir bu? Bir etrafa bakalım da belki burada bir yerlerdedir. Burayı açmışız zaten. Bak şu an şeyin anahtarı yok. Ula biz bayağı bir ne bileyim. Vay kendimle konuşuyorum şu an ya. Gene yok, gene yok. Sen niye yoksun? Şu, belki burada bir şey vardır ya. Abi bir şey arıyoruz da aradığımız, aradığımızı bulamıyoruz ya. Şuradadır belki ya. Bir de şuraya bakalım. Aha buldum. Tamamdır. Aradığımızı bulduk arkadaşlar. Burada aha bak onu da bulduk. Tamam arkadaşlar gönül rahatlığıyla gidebiliriz. Şuradan bir dönemeç. Hı hı hı. Düşmeyelim dikkat. Tamam hadi gidebiliriz artık. Teknenin kolu tamam. Şu an gitme, gittiğimiz için her şey hazır. Ay çok fena düştük bro. Bunu at. Keşke atmayaydık ya. Gel Granny. Granny yanıma gel. Granny buradayım gel. Granny gel. Granny gel. Al Granny. Defol Granny. Şunu da alalım. Hay arkadaşlar artık kaçabiliriz. Her şey hazır. <laughs> Lan hangi kapıdan buradan mı gelecekti? Yok. Şurada bir yerlerden gelecek. Çok sinir oldu değil mi moruk? Dur ben seni vuracağım ama onu söyleyeyim de. Hadi git buradan. Ha, git kameralara bak, kameralar sen seversin. Sen seversin moruk. Kapını da ben kapayım hadi git. Evet arkadaşlar biz gidiyoruz. Şuradan atlayalım. Tamamdır düştük. Düşe kalka gidiyoruz yani. Gözüm bir gözüm karardı ya. Kimi?
Şu an kameraya bakıyorlar arkadaşlar. Kameraya bakmayı seven biri. Da benim zamanım yok yani bunun için. Ya kamerayla bak önüne gidelim. Git bak işte kameraya ya. Allah'ını seversen ya. Benimle uğraşma bak. Ben tehlikeliyim diyorum bak. Git başımdan. Şuradan gidelim arkadaşlar. Galiba son gecede miydik? Dördüncü gecede miydik? Onu hatırlamıyorum. Biri kamerayla bakıyor bize hala. Evet arkadaşlar, şu an her şey hazır. Şu an kaçabiliriz. Vay canına. İyi bir serüvendi arkadaşlar. Ben sevdim yani bu oyunu. Harika. Mükemmel. Hadi kaçalım gidelim artık. Evet arkadaşlar. Bugün de arkadaşlar şeyle kaçıyoruz. Aa, tekneyle. İşte ardından öyle bakar kalırsınız. Evet. The end. Son demek. Evet arkadaşlar, Granny Chapter iki'nin arkadaşlar sonuna geldik. Böyle videoların gelmesi için beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Bay bay. Güzeldi be. Harika.